Odunları toplamışsan anam üstüne çıktım ben de ya. Kışlık mı hazırlıyorsun Eze?
Ha, kışlık hazırlayacağım oğlum.
Kışın yakacağım bunları he.
Ha, ama benim yok beçeme bir tane oğlum kızar. Ana.
O, o dede mi kırır odunları da?
He he dede kırır.
<laughs> Selam aleyküm.
Aleykümselam. Sağ olun, var olun.
Balta malta elinde.
Hoş, hoş gelmişsiniz efendim.
Vay hoş bulduk. Emi kışlıkları mı hazırlıyorsun? Ne sen böyle?
Abi kışlık hazırlığı. Emeklinin yapacağı iş bu kadar olur işte.
<laughs> Sakın baltayı alnımın gacına çekme.
Yani bu işi. Evet.
Ha, haydi ben de yardım edeyim sana maşallah.
Bak bunlar bu şekilde yapılır kışın güzel kömürün altında, sobanın alıştırmasında ve tandırda çok güzel yanar bunlar.
Tandır mandır da yakısız yani.
Tabi tandırda mecbur yakacağız. Daha bak şey yok.
Ekmeği tandırdan mı pişirirsiniz?
Ekmeği genellikle tandırda pişiririz.
Ekmek, kete, yemekler.
He. Tandır.
Ama tandırın tadı da bir başka acım ya.
Tandır, soba bizimki kışın burada doğalgaz yok. Şimdi şehirde yaşayanlar bunları bilmez.
Allah sana kolaylık.
Şehirde yaşayanlar diyor ki nasıl olsa doğalgaz akşam düğmeye basıyor yanıyor.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bizimki düğmeyinden yanmıyor.
O düğmeye basmaya bile erinirler ha şimdi.
He. Düğmeye basma işi çok kolay ama bu zor.
E, köy hayatı zordur zaten ya.
Zor, zor.
Ama köy hayatının lezzeti de bir başkadır.
Kışın sobanı yakarsın, patatesi fırına verirsin.
Oh oh oh.
Ya etinde varsa biraz kıyma kavurma üzerine koyarsın. Çok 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 güzel olur.
Vay anam. <laughs> Allah kolaylık versin hadi biz gidirik.
Tamam. Sağ ol, teşekkür ederim. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Amin amin sana da kolay gelsin.
Sağ ol.